Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Ben iyiyim. Arkadaşlar sizinle birlikte yarın ee, ve yarından sonra iki gün boyunca noodle yiyeceğiz. Ee, bu video içeriği bana ait değildir kesinlikle. Zeynep abladan ve Melih Yıldırım kanalından e, birazcık almış olabilirim. Ee, gördüm, merak ettim, ben de denemek istedim. Bu yüzden <laughs> bunu bir içerik olarak çekeceğim. Ee, Zeynep abla iki gün yapıyordu. Melih abi bir gün yapıyordu. Ee, ben iki gün yapmayı tercih ettim. Çünkü çok fazla noodle aldım. Ve hepsini bitirmem gerekiyor. O yüzden <laughs> daha alacağım noodle var ama yine de şimdilik yeterli miktarda var. Yarın başlayacağız arkadaşlar. Ben açılışı yapmayı hep unutuyorum. Bugün normalde açılış yapacaktım ama unuttum. Gittim kahvaltı <laughs> yaptım. Bu yüzden ee, inşallah yarın unutmayacağım. Unutursam bile hatırladığım gibi hemen yemeği keseceğim. Ama inşallah unutmam. Yemeği keseceğim ve ondan sonra noodle yemeye geçeceğim. Zaten ben de açlık sorunları pek yaşamıyorum. Ee, yani açlığımı hissetmiyorum. O yüzden kolay geçecek diye düşünüyorum. Sizinle birlikte hem noodle yiyeceğim, hem video editleyeceğim, hem iki günlük vlog çekmiş olacağım. Yani üçünü de halletmiş olacağım. O zaman şimdi ben gidiyorum. Ee, şu aralar üç iki bir kuralını uygulamaya çalışıyorum. Bunu da kimden gördüm? Yine bir YouTuber'dan gördüm arkadaşlar. Her şeyimi bir YouTuber'dan gördüm. Şevval'den gördüm. Benden bayağı büyük. Benden dört beş yaş büyük herhalde. <laughs> Şevval abla aslında artık yani. Ondan gördüm. Şimdi gidiyorum. Yarın sabah görüşürüz diyorum. Günaydın arkadaşlar. Şimdi e, kiloma bakacağım. E, telefon tutmayacağım çünkü telefon da bir ağırlık yapıyor. Bu yüzden şimdi aç bir karnına kiloma bakacağım. Size söyleyeceğim. Ve iki gün sonra kaç kilo olmuşum ona bakacağız. O zaman bakıyorum. elli beş nokta on arkadaşlar. Şimdi hemen kahvaltı olarak, aslında aç değilim ama hemen kahvaltı olarak bir noodle yapalım. üç çeşit noodle'ımız var. Ee, ve üç çeşidi de İkisini birlikte yemeyi seviyorum. Birini ayrı yiyebilirim. Onda sorun yok. Ama birlikte sevdiğimin az. Bu yüzden bugün bir markete gideceğiz. <laughs> O zaman şimdi hemen birlikte sevdiklerimi yapalım ve yiyelim. O zaman mutfağa gidiyoruz. Evet arkadaşlar, noodle sularını koydum. Şimdi hazırlayacaklarım soya sosu ve acı ve baharatlı. Şimdi hemen bunlar kaynaya koysun. Kaynadıktan sonra gelelim ve bunları koyalım. Bu arada arkadaşlar içecek olarak sadece su içebilirim. Çünkü su bizim zaten doğal bir dengemiz. Bu yüzden su içeceğim sadece. Evet arkadaşlar, şimdi koyuyorum. Bunu attık. Bunu da attık. Şimdi bunlar olsun. Sonra suyunu süzeceğiz. Sonra da soslarını falan götürüp içeride soslarını hazırlayacağız ve yiyeceğiz. Şimdi sularını boşaltıyorum hemen. Şöyle bunu herhangi bir tabağa atıyorum. Sonra diğerine geçiyorum. Bunu da aynı şekilde suyunu güzelce süzüyorum. Ve diğer tabağa atıyorum. Şimdi içeride görüşürüz. Arkadaşlar bizim bodrum katına daha güneş doğamadı. <laughs> Güneş var ama bizim bodrum katına yaramıyor. Özellikle video çekerken hiç yaramıyor. Şimdi hemen baharatları aktarıyorum. Peçete çıkaralım. Ay. Şuraya koyalım. Çünkü yağını yaparken makas kullanacağım ve makas yağlanacak. Halıya koymak istemiyorum öyle. Kıt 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 kıt. Kesebilirsem.
Aa, elim battı. Şimdi bunu bir karıştıralım hemen. Ben bunları ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Sonra bir şeyler izlerken yiyeceğim. Arkadaşlar sosları hazırladım. Şimdi hemen bir şeyler izlerken yiyeceğim. Ee, bundan sonra ne izleyeceğim? Bitmek üzere çünkü video. Bu. Tamamdır. O zaman şimdi hemen yiyorum. Geliyorum. Arkadaşlar ikisini de bitirdim. Şu an bir tabakta e, peçeteyle koyduğum şeyler var. Diğer tabağımız bomboş. İkisini de bitirdim. Sabah kahvaltım iyiydi. Hiçbir sorun yok. Şimdi öğlene kadar bekleyeceğiz bakalım. Öğlen nasıl olacak? Önemli olan o kısım. O zaman şimdi gidiyorum ve öğlen görüşürüz diyorum. Arkadaşlar şimdi e, şu an kahvaltıdan iki saat sonra kadar bir zamandayız. Saat ona elli bir geçiyor. Ben video editleyeceğim ve size video göndereceğim. O videoyu gönderdikten sonra bir akşam rutini yaptım. Onu göndereceğim. Ee, ondan sonra da bunu göndereceğim. Sırayla hepsini göndereceğim. O zaman şimdi ben video editlemeye geçiyorum. Onu bitirdikten sonra kapak fotoğrafını ayarlayacağım. Ve ondan sonra da hemen size video göndereceğim. Evet arkadaşlar, geri gelmiş bulunmaktayım. Şimdi markete gideceğim ve eksik olan noodle'ımı alacağım. Şimdi hemen gidip noodle'ımı alıp geliyorum arkadaşlar ve öğlen yemeği yiyoruz. Şu an hiç aç değilim açıkçası. Ama e, video içeriği sonuç olarak yemem lazım. Yemem lazım. O zaman ben gidip geliyorum arkadaşlar. Evimin adresini öğrenmemeniz için birlikte gidemeyeceğiz. Çünkü çok yakın A yüz bir bize. Direkt öğrenirsiniz yani. O yüzden şimdi gidiyorum. Arkadaşlar araba çok geçiyor, pardon. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle, ben soya sosu noodle istiyordum ama soya sosu noodle burada kalmamış. Bu yüzden acı ve baharatlıyı stoğunu tamamladım. Ha, keşke bir tane de körili alsaydım. Neyse.
Ee, yani bu iki gün boyunca acı ve baharatlı ve körili yiyeceğim. O zaman evde görüşürüz. Arkadaşlar eve geldim. Ee, bu arada ben edit yapmayı unuttum. <laughs> Çünkü neden? Çünkü şöyle arkadaşlar, ben e, YouTube'a daldım. TikTok falan değil yani, YouTube'a daldım direkt yani. Bu yüzden unuttum. <laughs> Unutmadım aslında. Onun şey dalgınlığıma geldi, o yüzden. Unutmuş gibi oldum. Şimdi noodle'ımı nerede istiflediğimi göstereceğim arkadaşlar. Şuraya noodle'larımı istifledim. Şu ikisi buraya. Arkada körili var. Görünmüyor. Önde acı ve baharat var. Şimdi hemen acı ve baharatlı ve körili noodle yapıyorum. Aç hissetmiyorum ama yine de iki taneyle anca doyarım gibi hissediyorum. Bu yüzden iki tane yapacağım. İkisini karıştırıp nasıl bir tadı olduğunu merak ediyorum şu an. Körili suyla içiyorum. Suyuyla içiyorum. Acı ve baharatı sade içiyorum. Böyle bir karışık bir şey. Hemen hazırlayıp odama geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, noodle'larımı hazırladım. Şimdi e, acı ve baharatın sosunu ekleyeceğim. Sadece körilininki zaten pişerken koydum onu. Şimdi yine bir şeyler izlerken yiyeceğim. İnşallah acı ve baharattan köri tadı gelmez. Çünkü köri çatılımla karıştırdım. Şimdi hemen yiyip geliyorum arkadaşlar. Ondan sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben noodle'ımı yedim. İkinci öğünümüzde zorlu geçmedi. Hepsini bitirdim. Ee, şimdi video editlemeye geçeceğim. İki video editlemem lazım. Çünkü telefonun hafızası çok az. O iki videoyu editledikten sonra rahatlayacağım. Ve bu videoya daha fazla alanım kalacak. <laughs> O zaman şimdi hemen gidip video editliyorum. Ve geliyorum. Evet arkadaşlar, geri gelmiş bulunmaktayım şimdi. Akşam yemeğini yiyeceğim. Ama kuzenim bana eşlik ediyor. Ben iki tane acı ve baharatlı yiyeceğim. Kuzenim e, soya, aman soya sosunu be körili yiyor. Ona körili yapacağım. O zaman şimdi hemen hazırlayıp geliyorum. Ee, bu sefer şey yapamayacağım. İçeride çekim yapamayacağım. Çünkü Hatice kendini göstermek istemiyormuş bugün. Bugün moduna bırakıyoruz onu. O yüzden.
Ee, öyle arkadaşlar. Şimdi akşam yemeğinde bunları yiyeceğim. Hatice gittikten sonra tekrar açarım. Durum raporu yaparım ve yarın sabah görüşürüz derim. Evet arkadaşlar, Hatice gitti. Daha yeni gitti. Şu an saat on bir buçuk, hatta on biri biraz geçti. Buçuğu. on bir otuz yedi. Ee, şimdi birazdan ilacımı içeceğim. Ondan sonra bir saat e, bulaşıkları yıkayacağım. Biraz kitap okuyacağım. Bir yatağımı düzeltirim. Ondan sonra yatacağım. Hep uyku saatine yakın yatağımı düzeltiyorum bu arada. Normalde sabah düzeltmem gerekiyor. Neyse, çok takmıyorum açıkçası. Öyle şimdi e, bu arada ben noodle'ımı yedim. Bayağı artık bir noodle kesmiyor, iki noodle yiyorum. <laughs> Öyle bir doyumsuzluğa girdim. Öyle arkadaşlar, bugünü de böyle bitiriyorum. Yarın sabah noodle yemekle noodle yemek noodle yerken görüşürüz diyorum. <laughs> Türkçem kaydı. <laughs> O zaman gittim. Herkese iyi geceler bu arada. Herkese günaydın arkadaşlar. Ben biraz geç kaldım. Şimdi kahvaltı yapacağım. Kahvaltıda noodle yiyeceğim. <laughs> Her zamanki aktivitemizi yapıyoruz arkadaşlar. Kahvaltıda noodle. Şimdi e, noodle'larım bayağı azalmış. Bu yüzden bugün bir markete gitmem gerekiyor. Acı ve baharatlı yapacağım. Hayır. Körili yapacağım. Tek bir tane yapacağım. O zaman yeter. O zaman şimdi hemen köriliği hazırlıyorum ve kahvaltıya geçiyorum. Evet arkadaşlar, körili noodle'ımı hazırlamış bulunmaktayım. Suyu dökülecek. Gösteremiyorum. Durun şöyle göstereyim. Şöyle. Noodle'ım hazır. Şimdi bir şeyler izlerken bunu yiyeceğim. Sabah kahvaltımızı yapacağız. Öğlen yemeğimizi artık üç dört gibi yeriz. Akşam yemeğimizi de sekiz dokuz civarı yeriz. Çünkü anca çok geç kaldım. Şu an saat on ikiye geliyor. Gittim. Yemek yiyip geliyorum. Arkadaşlar ben kahvaltımı yaptıktan sonra hiçbir şekilde yataktan kalkamadım. Şimdi öğlen yemeğine geçiyoruz. Saat beş mi? dört mü öyle bir. Saat dört buçuğa geliyor.
Bugün yine hiçbir şey yapmadan vakit geçirdim. <laughs> Ay, düşeceğim. Şimdi hemen noodle yapıyoruz. Artık rutine bağladım. Şimdi iki tane acı baharatlı var. Bir tane körili var. Ee, hangisini yersem akşama hangisini bırakacağım. Bir tane acı baharatlı, bir tane körili yesem. Sadece bir tane acı baharatlı yiyeceğim. Canım her şeyi çekiyor. Mesela şu kurabiyelerden çekiyor canım. Ama şu an yiyemem. <laughs> Artık son gün, son iki öğün. Ondan sonra bitiyor bu. O yüzden şimdi pes edemem. Normalde markete falan çıkmayı planlıyordum ama markete çıkmadık. Çünkü noodle yetecek. Hemen suyunu ayarlayalım. Acı ve baharatlı yiyorum dediğim gibi. Şöyle koyayım. Dur. Durdu. <laughs> Bu sefer çok yukarıda kaldım ama ben. Beni göremiyorsunuz. Şöyle acı ve baharatlı yiyeceğim arkadaşlar. Bu iki gün boyunca yediğim noodle'lar kesinlikle reklam değildir. Zaten bana ulaşacak hiçbir şey de yok. O kadar abonem de yok. <laughs> Ama ben şu an abone sayımdan memnunum. O yüzden sorun da yok. Ay. Bu arada elli abone olduktan sonra yüz abone bir ayda ulaşmam mükemmel bir şey. Çünkü bir ay sonra yüz bir kişilik bir özel video yapmışım. Yani bir ayda ben <laughs> elli kişi takip etmiş beni. Ve bu çok güzel, çok tatlı bir hareket. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Şu an bir sevgi patlaması yaşadım. Şimdi suyum hazır olana kadar bekliyorum. Canım meyve çekiyor. Efendime söyleyeyim, biraz önce gösterdiğim kurabiye çekiyor. Ama yemiyorum. Neden? Çünkü sizin için arkadaşlar. <laughs> Çünkü eğer yersem hem sizi kandırmış olacağım hem kendimi kandırmış olacağım. Dün kuzenim şey dedi hatta. Kaçamak yap dedi. Ben dedim ki hayır, kaçamak yapmıyorum. O yüzden kuzenime bile noodle yedirdim ben. <laughs> Yani o yüzden kaçamak yapmıyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde. Merak etmeyin. Acı ve baharatlıyı susuz yediğim için suyu boş boşuna gidiyor. Ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar canım şundan çekiyor ya. Şundan, şu küçük simitlerden ne deniyor? Mini susamlı simit. Bundan çekiyor canım. Ama yiyemiyorum. Neyse çok az kaldı. Bugün de bitirdiğimizde artık yiyebileceğim. Yarından itibaren yiyorum. Gece yirmi dörde kadar noodle dışında bir şey yemeyeceğim. yirmi dörtten sonra artık istediğim her şeyi yiyebileceğim. Çünkü gün bitmiş oluyor <laughs> sonuç olarak. Hiç zorlamadım bu arada ben. Tabii herkesin bünyesi farklıdır. Benim kuzenim şey dedi mesela, sabah ben noodle'ı yemezdim, mide bulandırıcı falan dedi. Ben yiyorum, çok rahat bir şekilde yiyorum. <laughs> Ben midesizim sanırım. Öyle bir şey de olabilir. Alırım sana zehir, alırım sana zehir. Hemen. Bu arada çöpüm de noodle çöpü oldu yani. Hep noodle çöpü. Başka çöp bir makarna poşeti var. Başka hiçbir şey yok yani. Canım sıkılıyor. Bu arada dün hiçbir şey yapmadım. Sadece bir kere markete çıktım. O da noodle var mı diye baktım. Yokmuş. <laughs> Aradığım noodle yokmuş yani. Ee, o yüzden geldim geri. Yani dün hiçbir şey yapmadım dediğim gibi, sadece evdeydim. Bir markete gittim. Bir de kuzenim geldi. Kuzenimle vakit geçirdik. Başka hiçbir şey yapmadım. Bugün de aynı şekilde. Bugün de hiçbir şey yapmadım. Markete de gitmedim. Bugün normal denemem vardı. Denememe de gitmedim. Ah, elim yaktım. Elim. Bir yerlerimi yakmayı çok severim arkadaşlar. <laughs> Diyormuşum, şaka yapıyorum. Ama bir yerlerimi yakmadı üstüme yok. Çoğu yerimde yanık izi var. Şu dirseğimde, şu kolumun burasında, bacağımın, sağ bacağımın ön ve arkasında var da var yani. Çok var. Evet arkadaşlar, şimdi noodle suyumuzu döküyoruz. Süzüyoruz. Ve tabağımıza aktarıyoruz. Oldu. Şimdi hemen içeri geçip soslarını ayarlıyorum. Bu mutfağa girmek zulüm gibi arkadaşlar. Canım bir şeyler çekip duruyor. Mutfağa girmesem de canım çekiyor. Canım meyve falan çekiyor yani. Aşeriyorum resmen.
Arkadaşlar siz bu kadar sağlıksız beslenmeyin lütfen. <laughs> Benim düzenim yok zaten. Normalde de düzenim yok benim. Niye durmuyor? Dursana. Amına. Ya dur. Sonunda durmayı becerdi arkadaşlar telefonum. Şimdi bugünün ikinci öğününü yiyorum. Annem noodle'ları iki günde bitirdiğimi görse ne der acaba? Çünkü iki günde noodle bitirdim neredeyse. İki paket kaldı. Peçete getirmedim. Aa, neyse. Aa, elim battı. Elim yağ oldu. Vıcık vıcık yağ oldu. Şunu hemen bir karıştırayım. Hemen ellerimi yıkayıp geleceğim. Vıcık vıcık yağ oldum şu an. Bu arada biliyor musunuz hiç aç değilim. Sadece video çıksın diye yiyorum yani. Hemen ellerimi yıkayıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar yemek yerken e, anime izleyeceğim. Yani yemek dediğimde noodle oluyor. Noodle yerken anime izleyeceğim. Bunun altı da mı batıkmış? Yoksa yağ mı damlamış elimden? Elimden damlamıştır herhalde. Umut ediyorum. Neyse. Şimdi ben bunu yiyeceğim. Animemi izleyeceğim ve geleceğim arkadaşlar. O zaman akşam görüşürüz diyorum. Akşam yemeğinde. Evet arkadaşlar, bu videomuzun son öğününü yiyorum. Ve noodle hayatıma biraz ara veriyorum. <laughs> Çünkü parama falan yazık yani, o kadar noodle aldım. Şimdi iki tane noodle'ımız kaldı. <sighs> Hangisini yiyeceğimi bilmiyorum. Hmm. İkisini de yiyeceğim. Hemen hazırlıyorum. Odama geçiyorum ve yiyorum. Arkadaşlar karar değiştirdim. Sadece acı ve baharatlı yiyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi noodle'ımı hazırladım. Şimdi bir tane çatal alıyorum. Ondan sonra bir şeyler izlerken yiyorum. Yarın sabah bitireceğim arkadaşlar. Çünkü yarın sabah aç bir şekilde e, tartıya çıkacağım. Şimdi tok olacağım için tartı doğru göstermeyecek bana. Bu yüzden e, sabah kapatacağım bu videoyu. O zaman şimdi hemen bir çatal alıyorum. Yarın kaç kilo aldığımı da öğreneceğiz. Enfes bir şey. Tadından asla vazgeçmiyorum. Yarın elimde olsaydı yine yerdim. Öyle bir tat. Çok seviyorum. O zaman şimdi gidiyorum arkadaşlar. Yarın sabah kilomu tartıldıktan sonra tamamıyla bitiriyoruz videoyu. O zaman yarın sabah görüşürüz diyorum. Evet arkadaşlar, günaydın. Şimdi kilomu ölçeceğim ve ne kadar aldığıma bakacağım. Bir saniye. Şöyle. En son elli beş nokta onmuşum arkadaşlar. Şimdi gittim baktım videodan. Bakıyoruz. Hadi bismillah. elli dört nokta yetmiş. Ben kilo vermişim. <laughs> Kaç kilo vermişim? on oradan, yetmiş oradan. seksen gram vermişim arkadaşlar. sekiz yüz gram oluyor. seksen gram oluyor artık. Tam bilmiyorum. Vermişim ama almamışım ben arkadaşlar. <laughs> Çünkü iki gün önce, yani bu videoya başladığımızda baktığımda elli beş nokta onmuş. Gittim biraz önce baktım kayıtlara. Şimdi elli dört nokta yetmiş. Kilo vermiş. <laughs> Şaşırdım. Çok suyu içtiğim için mi acaba? Bilmiyorum. Neyse şimdi arkadaşlar artık bu videoyu kapatıyorum. O zaman bir dakika, çok mu yamuk duruyorsunuz siz ya? Durma yamuk. Yamuk durma.
Böyle daha iyi. O zaman arkadaşlar artık bu videoyu kapatıyorum. O zaman arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Böyle video içerikleri aklınıza geliyorsa da yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. İstediğiniz bir video varsa çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Çok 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 öptüm. Bay bay.